Şimdi ölüm kokan kelimeler yapıştı parmak uçlarıma. Göğün göğsünden çekiliyor bedenim, eriyorum. Eridikçe sığamıyorum yalan dünyaya. Mürdüm karası sayısız uğultular, avaz avaz mimlenirken kulaklarıma, kan kusuyor eli kolu bağlı hücrelerim. Boğazım yumruk yumruk, konuşamıyorum muzdarip utancımdan. Yazamıyorum kayıp matemimi. Yüzümün kan gölü coğrafyasında kahroluyorum. Boğuluyorum kederimden. En keskin gözyaşlarımla bilemek istiyorum acımın çığlığını. Biledikçe kömür tozları yapışıyor ruhumun dudaklarına. Yutkunamıyorum. Biliyorum, yutkundukça en afillisinden daha çok gidecek, daha çok öleceğim. Usum allak bullak olmuş. Karman çorman uçuşan sahır düşünceler karayı bağlıyor gözlerimin asumanına. Yalpalıyor ahuzar dilim, söyleniyorum habire. Bir lokma ekmek için, güneşin yüzünü öpemeyen kömür bedenlere, emeğin en ağır işçilerine reva mıydı bu şimdi diye, yerinden sökülen yüreğimle hala arsız arsız söyleniyorum. Geride kalanların bitmez tükenmez ağıtının kulaklarımda çınlamasına dayanamıyorum. Bir ara soluğum kesiliyor, düşüyorum. Düştüğüm yerde yüzlerce çoluk çocuk, eli kınalı eşler, gözü yaşlı anneler, yumruklarını yüreğine sıkmakla yetinen babalar. Sanki bir kabusun içindeyim. Kaybolsun istiyorum seyrettiklerim. Acı bir siren sesi yankılanırken linç olan hiçliğimde, dokunamıyorum tam da şurama. Başlıyor zırıl zırıl en alından kıyamet. İşte o zaman en serserisinden, en acımasızlığından tekmeleniyorum. Kömür karası gözlerimden süzülen son gözyaşlarımla, sevdiklerime elveda bile diyemeden gidiyorum. Elveda bile diyemeden gidiyorum. Gidiyorum.